Bak zikirle geziyoruz yani.
Şey diyorlar işte şükredin diyorlar. Sen ne diyorsun anladığım kadarıyla?
Ha şükretmiyorum. Ben dua ediyorum başımızdan bir an önce gitsin diye.
Dua ediyorsun.
Başka hiçbir şey.
Ha gitsin diye dua ediyor.
Evet gitsin diye dua ediyorum. Yazık insanlar. Akşamüstü gidin, buralarda durmayın. Gidin pazar pazarına. Bak yerden toplayanları görün. Ne rezillik. Vallahi ne 300 lira harcadım.
Ama bir kesimde diyor yani aslında iyi diyor. Herkes bakın diyor, geziyorlar diyor.
Emekliyim işte günüm 7,5 alıyorduk. Şimdi ne kadar aldık? Ne kadar verdi? Her gün zam, her gün zam. Yazık günah. İnsan hayatıyla oynadı. Yani Türkiye'yi bitirdiler.
Nasıl görüyorsun gidişatı?
Başka hiçbir şey olmadı ablacığım.
Kim bitirdi?
İşte elimizde duayla geziyoruz. Kim bitirdi? Baştaki bitirdi. Kim bitirecek? Yazık günah yani. Onca insan hayatıyla oynadılar. Nasıl bunların günahını verecekler bilmiyorum ablam. Doğru, bize bir çoban lazım. O çoban da geldi işte koyunları gidiyor. Biz cahil kesim olduk. Cahil kesimiz yavrum ondan. Başka hiçbir şeyden değil.
Bir vatandaş ne yapacak abla?
Gerçekten. Vallahi bilmiyorum. Vatandaş da vermesin günüm. Ben bu yaşa geldim vermedim. Vermesin, akıllansın insanlar da. Ya sürünecekler böyle. Yok mu bir Atatürk gibi böyle bir başa gelecek, bir bunları bir def etsin buradan. Ama gülüm o temeli baştan kurdu. Ondan sonra işte şimdi istediğini oynuyor. İnsanlar da cahil kesimde mecbur bunu tutuyor. Biz akılla okumadığımız sürece biz asla ve asla düzelemeyiz.
Vallahi kırmızı eti hasta kaldım. Daha bak çocuğun bezi yok.
Ne yapacak vatandaşlar peki bu gidişat?
Ölecek gidecek, ne yapacak? Sürünecek.
Bunun sorumlusu kim?
Recep.
Şükredin diyordu, 2023'te uçacağız diyordu.
Allah belasını versin onu.
Niye be? Niye versin be?
Allah helikopterden düşsün inşallah.
O kadar da değil canım. Kimsenin zarar görmesini istemem.
Helikopterlerden düşsün o.
Neden bunları söylüyorsun?
Her şeye zam, Suriye köpekleri getirdi buraya.
Gidişatı soruyorum. Nasıl görüyorsun ekonomiyi, geçimi?
Vallahi ekonomik bence çok berbat.
Çok berbat. Neden sizce?
Evet, berbat. Neden biliyor musun? 2016'da eşim öldü. Hala dava sürüyor.
Başınız sağ olsun.
Evet. Hala dava sürüyor. De AK Partiliydi. Yani bu zamana da verdim ama bundan sonra vermem. Kim gelirse gelsin. Anladım. Ben bu kadar diyorum.
Pişman mısınız şu anda AK Parti'ye oy verdiğiniz için?
Evet, pişmanım. Zam, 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 hep zam yani.
Hakkında nasıl görüyorsunuz?
Her şeyin başına varıyorsun zam. Şekerin başına varıyorsun aynı öyle. Bir 100 milyonla gidiyorsun. Yani 5 kilo şeker alamadan geri geliyorsun yani.
Arkadaş, Atatürk'e hakaret ediyorlar ya, hakaret ediyorlar. Yani nasıl kabul edebiliyorsunuz ben anlamıyorum. Türk yani, Atatürk. Biz Türk değil miyiz? Valla 90'ları az çok araştırsanız bilirsiniz ya. Ben 90'ları biliyorum kardeşim. Benim böyle küçük durduğuma bakmayın. Yaşım büyük benim. Biz yani biliyoruz o zamanları. Hiç bence şey yapmasınlar. Koca koca adamlar var burada yani. AK Partili. Biliyorlar, bilmemezlikten geliyorlar. Onun haricinde ekonomik kriz var. Yolsuzluklar var. O var, bu var. Yani Niye dur demiyorsunuz? Adam diyor 20 senedir kazanamıyor. İzin vermiyorsunuz. Bir izin verin.
Şey mi demek istiyorsun? Değişmesi için daha ne olması gerekiyor?
Daha ne olması gerekiyor? Aynen. Ülke zaten ekonomik olarak kötü. Adalet olarak kötü. Yani AK Partili var mı burada? Bir soralım. Adalete güveniyor mu gerçekten? Gerçekten güveniyor mu? Yarın öbür gün kızına, karısına, çoluğuna, çocuğuna bir şey olsa gerçekten hani evet ben adalete %100 güveniyorum diyebilecek mi? Eğitim desen eğitim çok kötü. Benim zamanımda şey verirlerdi. Yayın kitap evi falan verirlerdi. Biz gider onu ikinci el alırdık falan. Ama oradan soru çıkardı. Şimdi ise şey var. Kitap veriyor. Oradan soru çıkarmıyor. Öğrenciler daha iyi bilir. Başka kitap veriyor. Eğitimi geçtik. Bu sefer ne var? Güzel para alamıyoruz ya. Tam diyoruz, aa yükseltti başbakanımız, ne güzel cumhurbaşkanımız. Birden her şeyle aynı anda yükseliyor paralarda. Bakın şunu da söylemek istiyorum. Evet, etnik kökenim Kürt ama ben bir Türk vatandaşıyım ve Atatürkçüyüm. Lütfen sapla samanı herkes ayırsın.
Teşekkürler.
AK Parti'yi destekleyen vatandaşlar pandemide pandemi var diyordu. Sonra dış güçler diyordu.
Hayır yok.
Şimdi de dünyada da ekonomik kriz var deniyor.
Bu dış...
Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Bizim diğer ülkelerle işimiz yok. Amerika'dan bize ne? Bize ne? Biz kendimize bakacağız. Herkesi aldı. Hadi aldın Suriyeli'yi. Daha geliyor. Nereden geliyordu? Afganistan.
Afganistan.
Afganistan Suriye'den de beter. Bizim evlatlarımız gitti Suriye'de. Canları biz verdik. Bizim anneye baba evlatları verdi.
Anladım. Hala orada zaten.
Çocuklar babası. Evet hala oradalar. Bizim çocuklarımız babasız kaldı.
Anladım.
Gitsin o zaman erkeklerini göndersin, bayanları kalsın. Öyle önüne gelene kapı açılmaz. Neden diğer ülkeler açmıyor kapılarını? Neden sürekli her şeye biz açıyoruz? Bu bir gerçek. Niye biz açıyoruz?
Teşekkür ederim.
Bak benim çocuğumun ayağında da terlik var.
Teşekkür ederim abi.
Neden? Neden var? Neden var?
Karpuz alabiliyor musun abla?
Allah şahit almadım.
Karpuz yedin mi şu ana kadar?
Yiyemedim.
Temmuz'a giriyoruz.
Allah şahit yiyemedim.
Hiç karpuz yemedin mi?
Çocuğum da yemedi. Ben çocuğuma çikolata alamaz hale geldim. Böyle bir şey yok, yok. Her ay ben çocuğumu iyi kötü kebapçıya götürüyordum. Bir ekmek arası bir şey alıyordum. Yok. Yok. Onlar torunlarına, çocuklarına yedirsin her istediğini. Allah büyük. Uyuyorlar rüyalarında zamı görüyorlar vatandaşa zam zam zam.
Bir indirim olmaz mı diyorsun yani?
Olmaz yazık.
Neden? Neden olmaz?
Her gün zam oluyor ya, pandemiden beri Türkiye'nin hali berbat. Yani normal sıradan vatandaş yoksulun da yoksul konumuna düştü. Bu gerçek yani. Nerede devletimiz?
Neden böyle oldu peki? Kim yaptı bunu yani? Kendi kendine mi oldu?
Kendi kendime olmadı yani, bunu yönetime sormak lazım. Bunu yönetime sormak lazım. Sandıkta yönetim görecek. Biz kendimiz getirdik başa ellerimiz.
Siz oy vermiş miydiniz?
Evet, ellerimizle verdik. Ellerimizle yollamayı da biliriz.
Pişman mısınız peki?
Evet pişmanım. Şu son yani pandemiden beri yok yani böyle bir şey. Görmüyor mu vatandaşın halini? Kendine kaç zam yaptı? Asgari ücrete zam geldi.
Özellikle AK Parti'yi anladım.
Vatandaşa ne verdi?
Ben çok farklı bir şey konuşacağım. Herkes ekmeğinin aşının peşinde elbette ki. Ben de işten geldim, evime gidiyorum, ekmek peşindeyim.
Tayyip Erdoğan. Erdoğan'a oy verirken bir şey yok şimdi buradan mı bağırıyor? Niye bunca insan Recep'i seçti ki?
Oy verdi millet. Niye verdi?
O zaman.
Cahil mi millet?
Cahil.
Peki karşı tarafta kim var?
Yo ne cahili? Yo, yo kandırma da çocuk muyuz biz kanalım? Değil mi?
Vallahi bizim
Ha.
çocuklarımızı
5.
Ablacığım ekonomi iyi mi?
aslan gibi askerleri
Çok güzel, süper.
Bir dakika. Peki benzine niye bu kadar zam geliyor? Milli paramız neden bu kadar eridi?
Erisin.
Milli para, Türk lirası. Erisin değil mi?
Yanlış ekonomi sisteminden abi, yanlış ekonomi sisteminden.
Bak ne diyor genç. Bak ne diyor.
Yanlış ekonomi sisteminden.
sizin alacak çocuğunuz var mı?
Sayın Erdoğan ekonomistim demişti be.
Kim?
Çocuğunuz. Çocuğunuz var mı diye sordum.
Var 3 tane.
Oğlum var mı?
Var 2 tane.
Askere gönderdin mi?
Gönderdim.
Gönderdin, hayırlısıyla gitti geldiler.
Evet, evet.
Allah acılarını göster.
Amin.
Ben gönderdim, 7 yıldır gelmedi.
Neden?
Ben ülkeden adalet istiyorum. Benim çocuğum müebbet cezası aldı hanımefendi.
Neden?
Kandırdılar, dışarıya çıkarttılar. Gülmeyin hanımefendi. Tamam mı? Ben aile boyu, bak ben aile boyu psikiyatri tedavi görüyoruz biz. 7 yıldır benim çocuğum mahkum. Kapılara sığmıyordu, dağ gibiydi. Şimdi parmakları ip gibi kalmış. FETÖ'ye taptı.
Tamam işte FETÖ'ye tapmış, hain olduğu için içeri atılmış ya da şey olmuş yani.
Kim? Kim FETÖ'ye tapmış?
Ablacığım bakar mısın?
Ya zaten Tayyip de FETÖ'cü.
Bak bak.
Tayyip FETÖ'cü mü?
Evet.
Ne istediğinizde alamadınız demişti.
Düne kadar ne diyordu? Gelsin diyordu, sıla hasreti misin diyordu. İşi ters gidince darbeye döndürdü.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Darbeye döndürdü işi. Darbe halbuki onun oyunu, FETÖ'nün oyunu.
Oyun oyunu mu?
Evet.
Ha. Peki bu çocuğun kabahati ne? Bu ablamızın çocuğun kabahati ne?
Ne yapacağız şimdi? <laughs> Daha konuşturmayın beni.
Sen CHP'ye attın ya, Erdoğan'a atmadın.
Hayır. Sinan Oğan'a attım, o da yalpaklık yaptı, o da geçti.
Bak ben burada. Bak şimdi.
<laughs>
Bak şimdi burada yangın.
Ya herkes yavşak olmuş, şerefsiz olmuş. Bizim suçumuz ne? Biz de şerefsiz olduk. <laughs> Yani şerefsize şerefsizce davranacaksın oğlum. Adalet nerede? Sen koyacaksın adaletini.
O zaman ablaya sarılacaksın. Evladı çünkü içeride onun.
Yo ben ondan özür dilerim.
Özür dileyeceksin. Tam dile o zaman bir göreyim. Dile, dile,
Bak.
Özür dilerim, özür dilerim.
dile.
Kusura bakma.
Hiç önemli. Ben burada devletimizi suçlamak için değil.
Bak düne kadar Kürt Kürt dediler ya. Aslında Kürt'le hiçbir alakası yok. Çanakkale'de benim Kürdüm, Çerkezim, Pomağım hepsi savaştı ama Suriyelisi çalışmadı. Gelip burada Suriye ekmeğimi yiyemez benim. Benim nüfusumu alamaz. Benim nüfus kartımı alamaz. Benim nüfus kartımı alamaz. Tamam mı? Savaş varsa gidecek ülkesinde savaşacak. Burada çocuk doğurup sefa sürmeyecek.
Tamam da ablacığım az önce ekonomi iyi dedin sen ya. Ben anlamadım seni.
Mahsus diyor, mahsus diyor.
Ha mahsus diyor.
Tabii Tayyip gibi konuşuyorum ben de. Politika.
Ha.
Tayyip gibi konuşuyorum. 2000 lira vereceğim, 3000 lira vereceğim. Aha bunu veriyor. Helal olsun sana. He, daha konuşayım mı? Konuşayım mı daha?
Abla coşturdu abla.
Beni isterse Tayyip idama alsın. Hiç umurumda değil. Vatan elden gidiyor. Sattı sattı her yeri sattı.
Bak işte. Bak.
Özelleştirme altında Türkiye'yi satıyor.
Bak.
Benim Atatürk'üm bıraktı, o yiyor. Daha doyuramadık Tayyip'i biz.
Bakar mısın ne kadar rahat konuşabiliyorsun. Bir de canın yansa demek ki herhalde ağacı tepe hoplarsın.
Benim yandı canım yandı. Benim canım çoktan yanık kardeşim. Ben yıllardan beri tırmalıyorum, bir şey yok. Eli şeyi Avrupalısı geliyor burada zevki sefa yapıyor.
Ben sana
15 sene oldu. Ben burada mutluyum. Almanya'ya gitme hakkım var. Alman vatandaşıyım. Ben niye gitmiyorum o zaman Almanya'ya?
Niye git, kim tutuyor seni?
Hayır niye gideyim, ben mutluyum diyorum. Ben devletimden mutluyum.
Rahat geçiniyorsun yani.
Ben çocuğum başörtülü okutabiliyorum bir. Bana bakın. Bakın ne diyorsun sen ya? Ben dinimi yaşayabiliyorum memleketimde. Avrupa'dan daha güzel yaşıyoruz. Hiç farkında değilsiniz. Neden biliyor musunuz?
Herkes Avrupa'dan daha iyi yaşayabiliyor mu?
Siz sadece istiyorsunuz. Siz sadece vallahi Avrupa'da söylemesi Koronada ailem var.
Herkes mi yaşıyor?
Koronada ailem var. Korona döneminde tuvalet kağıtsız kaldılar. Yağsız, unsuz kaldılar.
Baba parasını mı yiyorsun sen yoksa?
Vallahi eşim çalışıyor.
Eşin mi çalışıyor? Ne iş yapıyor bu eşin?
Eşim çalışıyor. Eşim sanayide çalışıyor.
Ne iş yapıyor?
Organize sanayide.
Ablacığım herkes senin gibi rahat mı ya?
Kaç para alıyor? Açlık sınırı ne?
Niye?
Açlık sınırı ne?
Ne alaka ya?
Açlık sınırı ne?
Ya ben burada 30 bin lira kazanmıyorum ki.
Sen kazanmıyorsan nasıl mutlu oluyorsun ya?
Asgari ücretle kazanıyoruz. Niye? Ayağını
Türkiye'de ekonomik istikrar görüyor musunuz?
Şimdi hiçbir şey görmüyorum. Bu emekliler var ya, yazık günahtır ya. Günah. Kök maaşları nasıl iniyorlar? Ben ilk defa bu yaşıma geldim. 60 yaşında aşıyorum neredeyse. Daha kök maaş yeni duyuyorum. Peki bu pahalılığın köküne inse ya. Biz maaşlara zam da istemiyoruz. Hiçbir şey istemiyoruz. Ama bu burada 50 liraysa şurada 100 lira. Bugün alırsın. Yarın 200 lira, 300 lira. Yazık günah değil mi? 7,5 lirada kaldı ya. Dalga geçer gibi, dalga geçer gibi. Bir de toplantı yapıyorlar günlerce, haftalarca. Ne sonunda %5. Lan dalga mı geçiyorsun gerizekalı? Bak nasıl sinirleniyorum bak. Yani gerçekten yaşıyoruz yani. Ben bu şeyin başbakanın önüne geçmiş olsam beni zaten kıtır kıtır doğrarlar. Gerçekten doğrarlar. Yazık günahtır ya. Yazık. Kaç para verdim bak. Kaç para verdim şu pazardan geliyor.
Alışveriş yapmışsın.
Heh. 1 milyar 250 lira ne var içinde? Ispanak var, ekmek var. Heh, bak. Yemin ediyorum. Heh. Ya 50 lira o da. 50 lira.
En ucuz terlik yani abi.
En ucuz terlik. Heh, 50 lira olduğu için aldım. Yazık günah değil mi? 1 milyar 250 liralık ne var? Et yok içinde ablacığım bak. Ne diyeyim ben? Allah bizim belamızı veriyor. Bize müstahak zaten diyorum en sonunda. Herkes böyle car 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 birbirleriyle konuşuyor. Ama biz kalkınmıyoruz ki. İngiltere ne güzel kalktı değil mi? Çiftçiyi mahvettiler, bizim çiftçimizi de. Ne yaptı İngiltere? Traktörlerle Fransa, İngiltere'de kalktı beyefendi.
Tezek döktüler yola ya.
Evet, tezekleri döktüler. Samanlarla şeyleri barikat yaptılar. Yani gidişat hiç güzel değil. Gerçekten güzel değil bak. Herkes işçisi de 17 milyar, 10 milyar ev kiraları.
7 bine nasıl geçiyor?
Öyle değil mi? Yazık günah değil mi ya?
Yabancıların hepsi gönderilsin, yoksulluk sınırından aşağı maaş kalmasın.
Başka? Heh. Ne diyor başbakan bir gün, bir sene önce 3 çocuk diyor. 3 tane çocuk. Heh, 3 tane, bir tane çocuk yapamıyorlar şimdi gençler. Evlenemiyor, evlenemiyor. Neden onları yabancıları tutuyor? Suriye benim bak bir şey söyleyeyim ablacığım.
Evleri de boşandırıyorlar.
Bitişik oturuyoruz biz. Tamam mı? 7 tane çocuk. 7 bir kucağında var, bir de burada var. Kaç kardeşsiniz dedim ya Nisa siz. Yani Nur kızın ismi. 8 kardeşiz abla biz diyor. Ha, yani bu. İnşallah. Vallahi söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.
Kul hakkına girildi mi helallik verilir mi? Ölen insandan nasıl helallik istiyor? Kul hakkına girmeyeceksin. Kul hakkı öbür dünyada ödenir. Bu dünyada ödenmez.
Ya mesela yani 40 bin küsür vatandaşımız rahmetli oldu.
Daha bile fazla. Benim yeğenim gitti oraya, inanmayın diyor söylediklerine. Bakın diyor burada diyor kaç kişi var diyor.
Peki nasıl değerlendiriyorsun abla? Yani helallik istemesini nasıl değerlendiriyorsun?
Nasıl mı değerlendireyim? Nasıl değerlendireyim? Müslümanlığın M'sini bile bilmiyor bu. Müslümanlığı siyasetle karıştırıyor.
Ülke diye bir şey kaldı mı sizce? Ben görmüyorum. Ülke diye bir şey. Evlatlarımızın geleceği kalmadı. Kaldı mı? Eğitim sistemi diye bir şey kaldı mı? Hiçbir şey kalmadı. Değil mi? Vallahi Yahudi gelsin, Papa gelsin, inan ki oyumu ona veririm. Yeter ki şu ülkeyi Müslüman biri artık yönetmesin ya. 20 yıldır Müslüman ülke, Müslümanlık üzerine kuruluyor da her şey Allah Allah diyor ama nerede Allah'lık bir şey var mı ya? Kul hakkı yemek biz. Bilmem ne yapmak biz. Ne kaldı ya? Şuraya bakar mısınız? Affedersiniz, köşe başlarında duran namussuzlara bakın. Bir bayan bile yolda geçemiyor. Ülke benim mi? Ben buraya Halep'e taşınmışım ya. Altı parmak benim için Halep, Halep. Şurası neydi? 20 yıl öncesi burası neydi? Ben Kürttüm diye bana burada ev vermiyorlardı. 299 depreminden sonra evlendim. Ben Diyarbakırlıyım diye Adanalıyım diye uyduruyorduk bize ev versinler diye. Ne oldu? Kimseye karşı değilim ama kusura bakma. Bu ülke benimse, bu vatan benimse, bu topraklar benimse, benim atalarım kan döktüyse burada ilk önce benim hakkım. Anladınız mı? Bu sefer kendi gider, kurtuluruz ondan. Adam akıllı biri gelir de vallahi yönetsin şu ülkeyi ya.
Ekonomik durumlar aslında ekonomik değil, yani sorunlar ekonomik değil, psikolojik dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Aynen ben de öyle düşünüyorum. Adam aynen öyle.
Sorunlar psikolojik mi sizce? Şu anda ekonomik bir sorun yok mu sizce?
Yoktur. Var da bize öyle gelmiyor da ekonomik var da nasıl oluyor yani?
Bize mi öyle geliyor yani?
Mesela her şey pahalı ettiler. Vatandaşların da payı var bunda.
İşte o da diyor ki size öyle geliyor aslında. Durum psikolojik diyor.
Yok yok, aynen. Var, pahalılık var ama vatandaşların da katkısı var bunda. Başbakan denetleyecek. İnşallah bir şey olmaz da geri döneriz.
Anladım. Teşekkür ederim. Sana da soralım teyzeciğim.
Bana hiçbir şey sormayın.
Nasıl ekonomi? Sorayım ama ekonomiyi soruyorum.
Ben Tayyipçi de değilim.
Tam fark etmez.
Tayyipçi değilim.
Hayır sorumu sorayım ama.
Sorsan da hiçbir şey söylemem.
Tamam dedik ama.
Sade Rabbime havale etmişim.
Ama şunu bir sorsaydım ya.
Hayır, Allah'a havale etmişim.
Dedik ama ekonomik sorun yok.
Desin bak çoluk çocuğumuz aç, aç, aç.
Psikolojik dedi.
Bak acık, işlerden geliyoruz. Sabah 6,
Kaç yaşındasın ablacığım? Ayıptır sorması.
56 yaşındayım. Sabah 6'da işe gidiyorum, ben şimdi eve döndüm. Aç. Hakkımız, çoluğumuzun, çocuğumuzun hakkı burnundan gelir. Her an itkan ola.
Erdoğan dedi ki sabredin dedi. Haziranda dedi enflasyon hızlıca düşecek dedi ablalar.
İnşallah. İnşallah hep sabrediyoruz.
Ne? Ne diyorsun?
Hep sabrediyoruz ya.
Sabrediyorsun, tamam.
Ay yavrum bak
Ne demiş atalarımız sabreden derviş?
muradına eremeden gebermiş. Aynen öyle olacak.
Kesinlikle düşmez.
Neden ablacığım ya?
Ya bu ekonomiyi batıran kendisi değil mi?
Erdoğan söylüyor ya. Ama ekonominin kitabını yazdım ben dedi.
Ülkeyi Allah aşkına her ekonomi kitabını yazan ekonomist mi oluyor? Tersten yazmıştır onu.
Ne anlamadım abicim, ne dedi? Ama ekonomistim dedi ayrıyeten kendisi.
Hay biliyorum, o ekonomist dediği tarihi biliyorum ama her ekonomistim diyen ekonomist olmuyor maalesef. Ülkeyi satan kendisi değil miydi mi? Türkiye Cumhuriyeti'ni Araplara bağlayıp da İngilizlerin kucağına oturan kendisi değil mi? BOP başkanlığı yapan kendisi değil mi? Şöyle milleti yıllardır Rabia işareti yapıp da millete mason işareti yaptıran kendisi değil miydi mi? Hayır, bu insanları ayrıştıran da kıran da kendisidir. Yok Türk-Kürt sorunu çıkardı ortaya. Şimdi Osmanlı Atatürkçülerin meselesini getirdi ortaya. Yani insanları kırdıran kendisidir. Şimdi biri buradan çıkar Abdülhamitçiyim der. Biri çıkar burada ben Atatürkçüyüm çıkar. Ne olur çatışır.
Sonra da bizi suçluyorlar sonra da.
Kavga evet, sonra da bizi suçluyorlar.
<laughs>
Bu ülkenin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür, değişmez. Bu kadar net.
Gidişatı nasıl görüyorsun abla?
Türkiye'nin mi?
Evet.
İyi.
Ekonomi, vatandaşın geçim durumları.
İyi. İyi. Allah'a şükür iyi.
Enflasyon %61.
Yok ben enflasyon yutma 60'da olsa bu kadar milletin ne işi var dışarıda has oğlum.
O yüzden iyi diyoruz yani.
Yani yiyen içen haddi hesabı yok.
Ama mesela Bursa'nın nüfusu 3,5 milyona hatta 4'e doğru gidiyoruz nüfus olarak.
Yani nankör olmayalım. Ha.
4 milyon insan var Bursa'da.
Evet.
Ha, 1 milyon da gezsin. Geri kalan da herkes gezebiliyor mu sizce?
Ya gezebiliyor tabii. Niye gezmesin? İdare etmek zorundasın.
Ne kadar kazanıyorsunuz siz?
Herkes idare etmesi lazım.
Siz ne kadar kazanıyorsunuz?
Ya ben şimdi benim param yoksa has kardeşim ben evimde pişirip evimde yiyorum. O zaman dışarıda insanlar da demeyecek. Ben dışarıda ya yemiyorum ben.
İlla herkesin İskender yemesi mi lazım?
Yani
Var, canı var. Mecbur mu yani yiyecek yani?
ben sevmiyorsam İskender'i.
İstediğini yer yani.
Sevmiyorsan yemeyelim.
Yani bakın iki lahmacun aldım. Birisini eve götüreyim, yiyemedim bile.
Yok örnek veriyorum. Şimdi ben burada yaşayan bir vatandaşım.
Yok ben ya has oğlum.
Çalışıyorum. Bir akşam böyle yeme... Bir saniye. Alo.
Ne demek nifak sokuyorsun falan ya?
Tabii.
Ya bak bir saniye bak, bir saniye
Tabii.
Ya burada demek istenilen şey şu abicim.
kardeşim bak.
Mecbur mu yani yeme?
Mecbur değil zaten abicim.
İlla insanın kör noktasına vuruyorsun.
Yok şimdi şundan bahsediyoruz. Ben burada çalışıyorum, örnek veriyorum.
Evet, neden?
17 bin lira asgari ücrete çalışan bir vatandaş.
Evet.
Ailesiyle bir İskender yese kötü mü olur?
Yemez mi? Yer.
Abi yerse sıkıntı işte. Diğer ay sonu nasıl getirecek bu adam yani?
Ya niye sıkıntı olsun
Anladın mı?
Niye ya?
kardeşim yani,
Niye?
Niye? Niye? Niye?
yiyebiliyor zaten.
Hesap yapalım o zaman abi.
Hadi yemeyelim ya.
17 bin lira. Bursa'da kira ne kadar abi şu anda?
Parası olan yer, parası olmayan nasıl?
Yemeyelim ya hadi.
Niye yemeyelim işte onu soruyoruz.
İskender'i yememekle ben bir şey mi olacak?
Ya örnek abi o örnek sadece.
Yesem ne ondan sonra? Geç onlar ya.
Geç onları değil abicim.
Geç onlar, geç.
Ya vatandaş bunu hak etmiyor mu yani?
Geç.
Bunu soruyoruz. Hak etmiyor mu bugün?
Hak ediyor.
E tamam, ondan bahsediyoruz abi.
Kardeşim gücü olan herkes her şeyi hak edecek diye bir şey mi yani var?
Nasıl yani?
Herkes gücüne göre yiyecek yani.
Tabii herkes öyle yiyecek de biz de gücümüz niye bu kadar azaldı diye soruyoruz zaten.
Tamam, gücüne göre yiyecek. Ben niye uzaya gidemiyorum diye şikayet mi edeyim şimdi? Ben niye uzaya gidemiyorum diye şikayet mi edeyim şimdi?
Ben niye uzaya gidemiyorum diye şikayet mi edeyim şimdi?
Ben niye uzaya gidemiyorum diye şikayet mi edeyim şimdi?
Abi aynı şey mi Allah aşkına ya?
Allah, aynı şey tabii.
Hani verdiğin örneğe bir bakar mısın?
Tutmuşsunuz bir şey burası.
Açın anlamazsın ablacığım, anlamazsın.
Ya ezbere bak, kulağımda küpem bile yok yani.
Sen de o duruma düş de gör. Düş de yaşa.
Niye nankörlük yapayım ki?
Ya küpeyle olmaz bu işler.
Ya hayır, ben inanmıyorum.
İmanla paranın kimde olduğu o farklı bir şey ama parası olan gider istediği yerde yer, çok affedersin, istediğini de yapar.
Ben açım diyene inanıyorum. Gitsin çalışsınlar. Bursa gibi yerde kır işine gitsinler. Meyve toplamaya gitsinler. Niye aç kalıyorlar ki?
Aç olan da gider işte orada 80 liraya yemek için kuyruk bekler. Kiralar almış 20-25 bin lira.
İşçi gitsinler, meyve toplamaya gitsinler.
Asgari ücret 25 bin lira daha etmiyor. Ne oluyor?
Hayır, ben inanmıyorum açım diyene. Ya inanmıyorum ya.
Sen yiyorsun orada.
Ama dinliyor musun ablayı?
Sen beni dinliyor musun?
Ne yiyorum ya?
Bak diyor ki mesela diyor
Ya hayır yani.
Dinlemiyorsun, dinlemiyorsun.
kira diyor 20-25 bin lira diyor. Asgari ücret 17 bin diyor.
Sen kafanda kurmuşsun.
Ya o zaman gitsinler normal bir yüksek evlerde oturmasınlar.
Normal evde 10 bin lira zaten abla. Ya normal dediğim
Ya 1
Ya herkes
düşük ev 10 bin yani.
artı 1.
eşit yaşamak zorunda değil ki.
Ablacığım senin dünyada haberin yok mu?
Var benim dünyada her şeyden haberim yok.
Senin varsa o zaman 1 metre, bak 1 artı 1 50 metrekare sana açayım göstereyim kaç lira biliyor musun?
Ben inanmıyorum ya. Kimse bana mal okumaz.
8,5 45 metrekare yer. Net.
Ya ben bildim bilesi zaten biz açık. Ben bildim aç, millet aç.
O açgözlük başka şey.
Aç be.
O açgözler zaten Allah toprakla doyursun, o farklı bir şey.
Şükredelim bir kere de Allah'ıma şükürler olsun.
Ama ihtiyacı olup da gerçek.
Tabii olsun, şükür olsun Rabbime.
Şu anda bir sürü insan
Aç değilik, açıkta değiliz.
Şimdi beslenmek
işsiz.
Niye nankör oluyor ya bu insanoğlu, ben onu anlamadım ya.
sadece mesela nankörlükten kastımız nedir abla Allah aşkına?
Sen AK Partilisin herhalde, ondan bu kadar savunuyorsun.
Ya nereden biliyorsun anında AK Partili diye yazıyor mu ya?
Yaran onda de savunuyorsun ya. Yani çok paran çok. İnsan açlıkta anlamıyorsun.
Ya ne param çok kız, nereden param çok?
Sen Allah'tan ne diliyorsun biliyor musun? Sen ve senin gibi düşünenler o sokaklarda arayıp da iş yapar.
Ya benim, sen nereden biliyorsun AK Partili olduğumu?
Tahmin ediyor sanıyorum.
Senin düşünce savunman da belli.
Tamam. Hayır, ben şimdi AK Parti da olsa ben
Savunman da belli.
Son
Var mı?
savunmuyorum ki ben.
seçimde kime oy vermiştiniz ablacığım?
Ben hiç oy hakkımı kullanmadım, kullanmak da istemiyorum ya.
Ha, hiç oy vermedim.
Adaleti bitirdiler, eğitimi bitirdiler, askeriyeyi bitirdiler.
Ya hiçbir şeyle bitirmediler.
Ya askeriyeyi bile sattılar ya.
Hiçbir şey bitirmediler yani.
Bu ülkenin güvenliği kalmadı, güvenliği.
Ya neye güvenliği kalmasın ki?
Neden bahsediyorsun?
Ha bırakın ya.
Sınırlar açılmış, elini kolunu sallayan silahlısı, ipsizi, sapsızı Türkiye'de.
Nereye? Ay her yere gidiyor onlar yani.
Evet. Nereye gidiyor? Devletin şeyi yok mu?
Allah Allah ya.
Güvenlik niye var? Niye var?
İstediyor. Tamam mı? Boş konuşmayın. Boş konuş.
Ya ne boş konuşması ya.
Sen yiyorsun.
Vallahi var ya.
AKP'de kuvvetli yiyorsun.
Ne kuvvetliyim kız ben.
Şu küllahımı anlat. Küllahıma, tamam mı?
Ay külah mı var sende kız?
Evet.
AK Partili olduğumu nereden biliyorsun benim?
İnsanlara emekliye 12 bin lira yapana kadar millete akla karayı seçtirdi.
Allah çok versin, Allah razı olsun. Ben memnunum AK Parti'den.
Ama kendisi 180 milyona bile beğenmiyor.
Allah Allah ya, zorla adım AK Partili yapıyorlar.
O zaman savunma iktidarı.
Gelsin, nankör olmayın bu kadar da.
Savunma. O zaman
Allah'ıma şükürler olsun.
Abla şimdi bu nankör olmayın kısmına ben merak ediyorum.
Ya hayır, nankörlüğüm.
Bir saniye abla.
Yok hayır yani ya
öyle düşünenler de hak ediyor.
Şimdi
ben şimdi hayır, ben milletin ne işi var ki çarşıda parası yoksa?
bak senle hesap yapalım.
Ya ben bunu anlamıyorum yani.
Hesap yapalım mı abla? Hesap yapalım. 17 bin lira asgari ücret, 12.500 lira emekli maaşı alan insanlar nasıl yani neye nankörlük yapacak zaten? Hani o insanlar nasıl geçinecek?
Ya çalışsınlar.
Çalışıyorlar zaten.
Çalışsınlar, ben de çalışıyorum.
Şu an 12.500 lira alan emeklilerin %80'i çalışıyor zaten.
Ya hayır, gitsinler meyve toplamaya gitsinler, sebze toplamaya gitsinler.
Zaten yapıyorlar bunları ablacığım, o yüzden.
E tamam, ben de aynısını yapıyorum. O niye çöpten toplasın ya?
Sen emekli misin? Emekli misin?
Emekliyim.
Çalışıyorsun.
Çalışayım. Yetmediği zaman gideyim kır işine çalışayım.
Biz de şunu diyoruz, yetmiyor ya, neden yetmiyor bunu soruyoruz.
Çalışayım da. Normalde çalışayım. Ya çok fazla harcamasınlar, idare etsinler.
Sen çok mu az diyor harcıyorsun, yetmiyor.
Hayır, ben çok idareli bir kadınım.
Tamam, niye o zaman ek işe gidiyorsun?
Hayır, hayır.
Mesela orada şişe topluyor.
Sen kaç yaşındasın abla?
Ya her yerde topluyorlar, her yerde topluyorlar.
Niye topluyorlar?
Ablacığım sen kaç yaşındasın?
Niye topluyorlar? Ki adam
Ablacığım kaç yaşındasın? Kaç yaşındasın?
O da bir çalışma. Bak, o da bir çalışma.
keyfinden mi topluyor? Yok.
Hayır, o da bir çalışma.
Anlamaz.
O da şu an Almanya'ya gidip gezmek ister değil mi?
Bu kafalar anlamaz.
He?
Ya o da topluyor. Ya Almanya'da da ya o kadar da açık şey yapmayın ya.
Hayır. Niye?
Almanya'da toplamıyor mu millet?
Sen buradan Uludağ'a çıkamıyorsun abla.
Ablacığım bir şey diyeyim mi?
Ha, el alem gelip geziyor ama.
Hayır yani Almanya'da el hapı şişesini atmıyor ya.
Senin yaşındakini.
Öyle deyince çıkmayalım zaten diyorlar. Ya niye çıkacaksın?
Yani biz ölelim ya, biz ölelim vallahi biz ölelim.
Allah Allah, ben hiç Uludağ'a çıkmadım.
Hayvan gibi kümeste yaşayalım sanki.
Mesela niye çıkmadın abla?
Niye canım?
Ecelimizi bekleyelim.
Niye senin görme?
Çıkmak istemiyor canım.
Ya Suriyeli gelmiş bu ülkemizde
İstemiyor canım, <laughs> tamam anladım.
Ya Suriye her yerinde var dünyanın.
gezmediği yer yok
Niye?
Vallahi
kalmadı.
Dünyanın her yerinde.
Olsun
Sen
teyze evde sen
Suriyeli
daha Uludağ'a gidememişsen vah haline düşün,
dert yanıyorsun elektrik faturası doğalgazdan.
vatandaşları sokağa mı atalım?
otur düşün. Sen burada yaşıyorsan halen Uludağ'a
Evde dert yanıyor doğalgaz faturasını görünce. Baygınlık
Yanmıyorum.
gidememişsen oturup
geçiriyorsun.
Hayır, geçirmiyorum.
düşünmen lazım.
Hayır canım tabii.
Niye gidemiyorum?
Hayır. Yani Suriyeli vatandaş da gelmiş, sığınmış.
Şimdi
Her yere sığındı dünyanın.
Ama şimdi yani bize gelen miktar kadar yok abi ablacığım dünyada maalesef.
Ne yapalım yani? Atalım mı şimdi? Ay ya Rabbim ya Resulüm.
Sen öyle konuş, yarın Tayyip sen boyuna 1 metre zincir takar, onunla devam edersin. İnşallah bir gün düşersin şurada karşılaşırız.
Konuşmanın hiçbir alakası yok. Ben razıyım. Tayyip'ten de razıyım. Allah razı olsun.
Sizin gibi yanında yaşlar da yanıyor.
Beni ilgilendirmez. Milletin
Yazık işte o
memnunum.
vay makarnayı fazla almış abla.
Bitti.
İdare edin.
Anlamadım. <laughs>
Makarnayı fazla almış diyorum.
Nankör. İşte nankörlük nedir abla?
insan.
Yani buradaki nankörlüğü ben çok merak ediyorum. Abla öyle diyor çünkü.
Nankör kendisidir. Çünkü gerçekten yoksulun halini anlamıyor, görmüyor.
Nankör ya. Niye nankör diyorsun ki bana?
Kaç yaşındasın sen ablacığım?
60 yaşındayım.
60 yaşındasın. Niye bu yaşta çalışıyorsun?
Niye çalışmayayım?
60 yaşında sen bu yaşta gidip tatilini yapıp gezmen lazım.
Ha, elim sağlam, ayağım sağlam. Niye çalışmayayım? Ya niye tatil yapayım?
Sen insansan. Senin de hakkın var değil mi?
Niye tatil yapayım? Ben de tatil değil burası.
Tayyip yapıyor tatilini. Torunu 7 yaşında
Abla merak ediyorum.
Ya hayır yani bir tek Tayyip mi yapıyor tatil ya?
katlibanlar sen. Sen o zaman çalışma, sen yerine başka insan çalışsın, işgal etme.
Ben bunu anlamıyorum yani.
Ben de şunu
Hayır ben...
Senin ihtiyacın yoksa çalışma,
anlamıyorum.
Ya hayır benim de paraya ihtiyacım var.
ihtiyacı olan çalışsın.
Ben ağlamayayım ki.
Senin gibi ihtiyacı olmayanlar çalışmasın,
Şükredeyim Allah'ıma bugünüme.
Tamam, Allah herkes şükrediyor ablacığım.
ihtiyacı olanlar hakkıyla çalışsın.
Şükrediyorum.
O ayrı bir şey ama burada eleştiriyor insanlar yani.
Evet.
Yanlış bir şey yapmıyorlar. Niye biz daha iyi yaşamayalım diyorlar. Sen diyorsun ki ben istemiyorum.
Ya bak
Ya
Tatile niye gideyim?
Avrupa'da adam
istemeyeyim diye değil ki istemeyeyim.
İşte Uludağ'a niye gideyim?
emekli
Gitmeyeyim
Anlamadım
oldu mu
istemiyorum.
ben sana. Az oğlum.
Örnek veriyorum.
ablacığım, emekli
Çalışan idaresini eden tatiline de gider.
İşte edemiyor şu an, ondan
ya 17 bin
Ya hayır
bahsediyorum ya.
lirayla ya
ya niye
17 bin lirayla yapamazsın
kendin
edemiyorsunuz ya?
bunu yani.
düşünsün de 17 bin lirayla kirada oturuyorsun, gel yap bakayım.
Allah'ım
Kira zaten olmuş 15-20 bin lira. Nasıl yapıyorsun, nasıl geçiniyorsun?
ya hayır yani zaten var ya bu Tayyip baştan düşsün.
Sen git ipe çek kendini, o zaman oy daha iyi.
Düşsün. Mumla arayacak bu millet var ya mumla.
Mesela abladaki düşsün mumla arayacak.
Ay düşsün de o düşsün, biz mumla arayacak birini buluruz. Aramayız, aramayız. Bu ülke var ya sefaya. Bu ülke kanla parça parça alındı. Şu anda bedava satılıyor, bedava. Parça parça satılıyor. Şehitlerimizin kanı sızlıyor, dedelerimizin, atalarımızın kanı sızlıyor. Ya?
Tavsiyede bulunacağım.
Tabii.
Bırakın siyaseti, bırakın bu iktidarı falan, namaz kılın. Allah'a sığının, bu kadar.
Anladım. Aç olan namaz mı kılsın?
Aç olanla alakası yok. Ben o konularla girmek istemiyorum.
Siz, konumuz ekonomi ama. Siyaset değil ya.
Ekonomi ise ben... Evet, şükredeceksin, namaz kılacaksın.
Kardeşim kaç yaşındasın sen?
17.
17 yaşındasın.
Yayınlayacağız.
Daha reşit de değilsin. Yayınlamamda bir sakınca var mı?
Nerede yayınlayacaksınız?
YouTube'da yayınlayacağım.
Yayınlayın.
Yayınlamamda bir sakınca yok. Dur kanka.
Bir dakika.
Dur. Şimdi sen 17 yaşındasın, çalışmıyorsun, okuyorsun.
Evet. Yok, okuyorum, evet.
Ailen tarafından geçindiriliyorsun. Şimdi sen ekonomiyi görebiliyor musun? Onu sorayım sana.
Ben ekonomiyi görüyorum.
Ne var mesela ekonomide merak ediyorum.
Her şey var abi.
Mesela.
Herkesin elinde iPhone geziyor. Hani açtık? Hani aç?
Var mı sende iPhone?
Herkes gidiyor.
Sende var mı iPhone?
Herkes iPhone alıyor. Yok ama almak istesem alırım.
Bak bu arkadaşım.
Az önce bir çıkardı gösterdi. Herkes diyor telefon markasının önünde yığılıyor, alıyor. Herkes aç mı oluyor?
Sende iPhone var mı?
Şimdi sende iPhone yok. Bu arkadaşta yok.
Herkes var dedim, bak yok.
Sende iPhone var mı kanka?
Herkes de var.
Yok.
Herkes de var abi.
1000 liraya aldım. Kaçak şey mi?
Şimdi bir dakika. Dur bir dakika. Şimdi iPhone
Abi aç olan insan gider şeyin başında beklemez o kuyruğun önünde telefon almak için beklemez.
telefon. Ya şimdi orada 500 kişi var. Dur bir dakika. Orada 500 kişi var. O 500 kişiye zaten kimse aç demiyor.
100 lira daha fazla.
Şimdi benim sormak istediğim bir şey var. 500 kişinin
Bunlar kendileri şey yapmak istiyor. Böyle inanan insanlar üzerinden, başörtülü insanlar üzerinden bir şeyler yapmaya çalışıyorlar.
ne alakası var abi ya? Kimsenin arkadaşımın başörtüsüne karşı hiçbir şey dedi yok
Hiç muhatap olun. Hiç. Kesinlikle.
Evet, haklı abi,
farkındaysan.
Şu anda
haklı.
Ben senin
ekonomi
Ben
başörtüne karşı demedim.
yok.
başörtülüyüm diye bilerek buraya geldin abi, çekmek için.
Evet. Hiç
Sen kafayı mı
Evet, çok da farkındayım.
muhatap olmaz.
yedin ya?
Hiç muhatap olmaz.
Dalga mı geçiyorsun sen?
Sen kendin girmedin mi röportaja? Kendin girdin.
Hayır, ben orada duruyordum.
Soralım mı?
Çok konuşacak gibi bakıyorsun. Eyvallah abi, sağ olasın.
Bir tavsiyede bulunacağım. Bırakın siyaseti, bırakın bu iktidarı falan, namaz kılın. Hayır, ben orada duruyordum.
Sen orada duruyordun. Ben dedim ki konuşacak gibi duruyorsun.
Sen mikrofonu uzattın, ben de söyledim.
Konuşacak gibi duruyorsun. Konuşmak ister misin dedim sana. Sen de dedin ki olur konuşayım.
Abi bilerek çektim.
Tamam.
Aa, bilerek çektin.
Devam et sen. Arkadaş şizofren galiba.